Evet arkadaşlar, herkese selamlar. HomekoWorld Akademi'den yeni bir güne merhaba. Arkadaşlar biliyorsunuz akademinin başlarında kaoslar falan böyle güzel bir para ediyor. Yani şimdi biliyorsunuz zindan silahları var. Ondan sonra UTC silahlar falan. Şuradan zindan falan da alırsak çok iyi olur. Bunları basarız. Zindan crossbow falan. Yani bunun artı 8'i bile, kaos balın artı 8'i bile güzel şu an. Bir şansımızı deneyeceğiz. Bakalım 30 tane kutumuz var. Kutuları kırdıracağız. Kutulardan zindan falan alabilecek miyiz? Ya da kaos. En önemlisi kaos tabii. Kaos alabilecek miyiz? Zindandan sonra olan. <clears throat> Haydi bakalım. Oğlum Anvil'e gidiyoruz. Alışmışız artık Anvil'e ya. Gel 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 baba. 2-2 kırdıralım. Kanka ne attı? Unterfer bal attı. Aynı şekilde Raum'unu attı. Raum çeşitlerini attı. Tamam. Under yine. Ya bunlar da tabi artı 8'i de para ediyor da hani şey olsa daha iyi olur. Sweet Svirinum. Spal. Güzel güzel. Bunlara güzel bir upgrade olur abi. Tabi 7'si olursa. Güzel. Şunları bir koyayım abi. Bunları basacağım. Bunlar 7, ondan sonra 8'e sallarız. Şunu bir kıralım. O 2 tane atmış lan ondan. Onu bir deneriz abi.
Bastın mı lan?
Şu an basıyorum ya, videodayım Bediran. Bir şey, o UTC silahlarından bir şey atmadı. Kutudan. 30 tane, 31 tane kırdırdım herhalde, o yüzden atmadı. Dur şu an videodayım, bekle.
Şu şey kutularını kırdırıyorum ya. Kaos Vrinon falan atıyor ya, o kutudan attım da bir dünya şey attı. Onların bir upgrade'ini yapacağım şimdi. Arkadaşlar bu ne diyorum? Bu materyal da bir Frost Dark Fragment. Ha, tamam, Silver Bar'la atıyoruz bunu. Şeyden, çözümden kırdırıyoruz. Şuradan iki tane Silver Bar aldık abi. Bir tane daha al. Tamam gel. Bunun kutunun içindekileri göremiyorum ya. Şu mavi Bifrost taşı ne atıyor Bediren lan?
Onlar şey atıyor. Hangisi? Hike mı yoksa diğeri mi? Silver mı?
Silver. Silver en düşüğü değil mi?
%20 ihtimalle mi? %10 ihtimalle mi ne? Bu
Shadow Piece yükseltiyor %15'e. Aa, gerek yok buna ya.
Pontus Ararat falan atıyor onlardan. Ya da Forti takı falan atıyor böyle.
Tamam ben kırdırdım bundan bana bir şey. Aa, Pantus Belt attı. Pantus Belt attı lan. Bir boka yaramaz bu da. Lazım mı sana Pantus Belt? Dagger 10 falan veriyor bak. Sword Spirit.
Şey yapmayacaksan ver, kullanırım.
Oha, bunun 250'den buyu varmış lan. Bunu bayağı kırdıran var. Neredesin sen?
Şu anda Anvil'deyim.
Tamam, kamp 2 geç.
Bir saniye bekle, şu 5 taneyi de basayım.
Pantus ring değil, belt bu.
Hatta mı?
Geç geç, kamp 2 geç hadi.
Geçtim. Priest açarsam oynarım bununla.
Ya oğlum preste daha o sen şeyleri falan görmedin değil mi?
Neyleri?
Drakiler, Murakiler, Rep 15 bir dünya yol var aga.
Drakileri denedim de. Günlük giriyorum.
Daha Draki direkt satın alacaksın kanka Draki.
Günlük giriyorum Draki'ye, bir atamadı. Atmadı şey.
Şimdi arkadaşlar ne alalım? Şu kapsları alalım. Ondan sonra bekle. Hepsini al abi. Bas hepsini ya. Bas. Aa, şu sırayı komple basalım abi. 8 deneyeceğiz. 8'den sonra 9 deneyeceğiz baba.
Busum yetmeyecek benim ya.
Ne pusula?
Bus bus. Parayı yedik iyice.
Bende de o sıkıntı var evet. Bende de o sıkıntı var.
Oğlum busta bir de kutu kırdırmada da çok para gidiyor. Neyse dur. Şöyle yapak. Oğlum bunlar artı 6'ymış zaten lan. Dur. Ben artı 5 sanıyorum bunları. Biz şu an arkadaşlar artı 7'ye atıyoruz ha bu arada. Oğlum bir tane bile geçmeyecek herhalde kardeş. Full yanıyor anasını satayım cayır cayır. Vallahi yanıyor. Bu nasıl anvil? Ah, bir tane round geçti. Full ortadan basacağım ya. En ortaya koyacağım baba, atacağım full. Ne yapıyoruz lan? Bediran bir tane yazılımcı Anvil'in sistemini anlatıyor. Gördün mü sen onu?
Ha, bir iki sene önce paylaşılan videoyu mu diyorsun?
He.
Gördüm. Doğrusu bu arada.
Aman ha koyayım, hiçbir şey anlamadım ki ben adam izledim. Doğru söylüyor diyor. Sen anladın mı?
Evet. Oğlum ben mühendisim. Unuttum galiba.
Arkadaşlar iki tane artı 7 yaptık. İki tane artı 7 yaptık. Bu artı 7'leri şimdi biriktireceğiz baba. Bir sonraki videomuzda artı 9'a sallıyoruz şeyi. Neydi onun adı? Krovazı. Bunlarla birlikte. Bunları 8'e deneyeceğiz. Onları 9'a sallayacağız. Biliyorsunuz sallamayı severim. Hadi bakalım. Hop bir tane ok geçti, güzel. Nerede abi, gel şuraya. Tamam. 3 tane artı 7 oldu baba. Gel.
Hop 4. artı 7. Adam adam adam. Anvil veriyor beyler. Mımın olsaydı anvil kudurdu derdi.
<laughs>
<laughs>
Beyinsiz mümin.
Bebe hayatını piç ettiği gibi bir de şeyi piç etti ya. Oyunu piç etti anasını satayım. Ama sen de şimdi beyinsiz diyorsun da çocuğun çarını PK'lık istiyordun kardeş, bir PK atayım diye.
Oynayamıyordu.
Vallahi de. Oğlum ne kadar artı 7 geçti lan, ne güzel.
He. Ben biraz daha para kasmaya gideyim.
He Bedirhan 1 3 6 tane artı 7 geçti lan.
Güzel.
Hop bir tane daha. Tamam neyse. Arkadaşlar bir dünya artı 7'miz oldu. Tamam. Daha sonra devam ederiz şimdi şunlar. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar bunları 8'e deniyoruz. Bir de 8 krovazımızı artı 9'a deniyoruz. Hadi eyvallah.